Merhabalar arkadaşlar, programımıza hoş geldiniz. Ben Mervan ve bugün yepyeni bir PES 2015 Futbol Yaşamı Analig bölümüyle daha beraberiz. Ve bugün arkadaşlar Analig'de kaldığımız yerden devam edecektik. Tik diyorum çünkü arkadaşlar bir problem oldu. Normalde bugün günlerden cumartesi ve bu sabah ben size bir video çektim. İki maç yaptık. Bir Süper Lig, bir de Avrupa Ligi maçıydı. Süper Lig'de Torku Konyaspor'la berabere kalıp 1-1 berabere kalıp Avrupa Ligi'nde 3-1 kazandık. O unuttum takımın adını. Durun göstereyim şuradan. Lig programından. Şu Apoel'i 3-1 yendik arkadaşlar. Çok da güzel bir free kick gol atmıştım. Ancak videoyu neden izleyemeyeceksiniz ondan bahsedeyim. Şöyle bir şey oldu. Şu anda Bandicam'da kayıtlıyım. Benim kayıt programım Bandicam. Fraps bilgisayarın hard diskini çok yorduğu için oyun droplanıyor. Action hiç okumuyor oyunu. OBS hiç görmüyor. Başka ne vardı? Nvidia neydi? Shadowplay'de benim ekran kartıma destek vermiyor. Şimdi durum şöyle arkadaşlar. Bandicam kastırmadan en kaliteli şeyi yapan bu şu anda. Ben videoyu bitirdim. Çıkışımı yaptım. Durdurma tuşuna bastım. Fraps, FPS kırmızıdan yeşile döndü, yani kaydın bittiğini gösterdi. Alt tab yaptım. Audacity'deki ses kaydımı kaydettim. Masa üstüne bir baktım. Kayıt bozuk diyor bana. Yani ekran kaydını almış, yani oyun kaydını almış ancak bozuk bozuk bitirmiş, anlamadım. Ben de fix programıyla da kurtarmaya çalışsam da her ne kadar maalesef ki kurtaramadım. Maalesef ki bu konuda yapabileceğim bir şey yok şu anda. Maalesef ki o videoyu izleyemeyeceksiniz yani. Elimden cidden hiçbir şey gelmiyor. Kurtaramadım videoyu. Şimdi Bandicam'in başka bir sürümündeyim. Üstüne bir de farklı bir kodekteyim. Kodeğimi değiştirdim. Ufak tefek azıcık daha FPS azalabilir bu konuda. Bu çünkü daha çok yoruyor bilgisayarı. Ancak denemekte fayda var. Artık daha fazla hata almak istemiyorum çünkü çok güzel videoydu. Gerçekten çok güzel videoydu. Neyse şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere bir önceki bölümde bahsetmiştim. Şu anda şuradan genel ayarlar Superstar 15 dakikayı gösterdim. Şimdi şuradan size şeyi göstereyim. Göstermeyeyim, söyleyeyim. Oo, evet, bu arada taktiğimi de böyle yaptım gördüğünüz üzere. Artık bu taktikle oynuyoruz. Çünkü forvete top atamıyorum diğer türlü. Cenk girsin de Maba'nın kondisyonu düşükmüş. Arkadaşlar durum şöyle. En sonki bölümde size sormuştum. Demiştim ki videoyu keserek mi yükleyeyim, bir de gol müziği koyayım dedim. Hepsine evet dediniz. Şöyle ki durum. Videonun zaten o bölümde de kesmiştim. Şimdi de keseceğim. Top çevrilen yerleri, sıkıcı yerleri falan. Onları kestikten sonra gol müziğinde şöyle dediniz arkadaşlar. Müziği önceden koyup gol anında patlama yapmasın. Yani müziği önceden koyma çünkü anlıyorsunuz gol olduğunu.
Mersin İdman Yurdu kendi seyircisi önünde Ve konuk ekip Beşiktaş.
En azından öyle söylediniz bana.
Ali Kerim Öner hocamızla birlikte maçın anlatımında sizlerle olacağız.
Tamam, ben de müziği önceden koymayacağım. Yani gol olduğunu anlamayacağınız şekilde koyacağım.
Ben Hasan Gülüstan.
Yani tam gol olduğu anda koyacağım falan.
Tüm futbol tutkunlarına merhabalar.
Anladınız siz benim ne demek istediğimi.
Merhabalar.
Yani demek istediğim şey sizin istediğiniz şekilde olacak her şey. Şimdi arkadaşlar bir bakalım bu karşılaşmada ne yapacağız? Mersin İdman Yurdu'na karşı oynuyoruz. Gruplarda ikinci olduk en son işte Avrupa Ligi'nde. Maçı kazandıktan sonra. Bakalım bu karşılaşmada neler yapacağız? Yağmurlu ve sert hava koşulları her zamanki gibi.
Çizgiyi geçti ve taç.
Kış aylarındayız sonuçta. Tamam, şuraya ver Ramamot'a. İyi güzel, şu anda sert bir hava koşulu olmasına rağmen gayet akıcı 60 FPS alabiliyorum oyunda.
Hutchinson. Opare.
Hadi bakalım. Şimdi Gökhan Töre.
Memphis.
Depay tekrar Töre'ye oynamak istedim de kaçmadı.
Atak devam ediyor. Araya girdi.
Cenk.
Cenk.
Cenk arabası çok güzel.
Düşüncesi.
Depay. Hayır.
Pası kestiler.
Depay. Cenk. Cenk ne yapıyorsun? Depay ne yapıyorsun? Lan oğlum yediniz pozisyonumu.
Souza.
Ver. Uf harika. Olcay. Olcay. Gol zannettim o.
Bu arada karar offside.
Yalnız var ya, pas mükemmel ötesiydi. İyi de offside mi o? Yukarıdaki adam bozmamış mı? Bence yukarıdaki o Depay'ın yanındaki adam bozmuş, kolunu uzatmış çünkü. Ya hakemler var ya hakemler. Bir önceki sizin izleyemediğiniz videoda da mahvettiler hakemler bizi. Bir görseniz var ya nelerine nelere sarı kartlar verdiler. Az daha. Bu arada galiba Hutchinson sınırda.
Beşiktaş.
Hutchinson sarı kart sınırında büyük ihtimalle. Onu da söyleyeyim. Çünkü her zamanki gibi sarı kart yedim. Hem de Hutchinson'la yedim. Hutchinson her maç sarı kart yiyor, ben anlamıyorum. Böyle söyleyeceğim yerleri dinliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda maç ta top çevriliyor. <laughs> Gördüğünüz üzere. Ben normalde bu tip yerleri kesiyorum ancak bir şeyler konuşacağım zaman şu anda izlediğiniz üzere kesmiyorum bu tip yerleri.
Murat. Pederson. Omuz omuza mücadele.
Evet Opare ne yapıyorsun?
İleri uzatması. İleride çoğaldılar.
Ver. Çok güzel. Depay gidiyor.
Ceza
Depay gidiyor. Depay be.
gol.
Attı sonunda be. Attı be. Tam köşeye resmen gömdü topu be. Adamsın. İşte böyle be. Oh be, çok güzel. Abi ligde 4. lige düştük.
Skor 1-0 ve santra yapıldı.
Torku Konya ile 1-1 kalınca düştük ligde. Haydi Olcay. Olcay gidiyor. Olcay bir tane çekti.
Geçti rakibini.
Olcay baktı. Olcay. Olcay. O ne biçim plase, o ne biçim çelme. İki grip hareket. <laughs>
Pedriel.
No Pedriel misin nesin?
Offside yok.
Sakin ol. Sakin ol. Abi yeter. Allah Allah, alın biriniz de zaten. Yo Tita.
Klas bir pas.
Tita. Ops. Çalım. Tita. Hayır vuracak. O vurmadı. Bu daha kötü. Oha oha.
Gol pozisyonu. Top ağlarda ve gol.
O ne lan?
Gol, gol, gol.
Abi topuk pasıyla nereden nereye geçti top?
Yine klasını konuşturdu ve ondan görmeye alıştığımız gollerden birisini daha izletti bizlere.
Vuracağım ağzına. Ya ama yani Allah Allah. Bu arada birkaç arkadaşımız böyle maç başlar başlamaz şey yapmama çok kızıyorlar.
Santra vuruşuyla mücadele kaldığı yerden devam ediyor. Golün ardından
Bu arada Töre'ye çok güzel bir top. Töre öne geç, Töre öne geç, Töre, Töre, Töre. Maç başlar başlamaz böyle gökkuşağı yapıp çalım atmaya çalışmama bayağı bir kızanlar oldu.
uzaklaştırıldı top.
Haklılar bence çünkü Depay çoğunlukla düşüyor ve gol olmuyor.
Vederson.
Bir kez atabildik sadece öyle bir gol. Buna yapmamaya gayret gösteririm.
Adem.
Ya tamamıyla sizin yorumlarınıza göre hareket ediyorum.
Vederson.
Tamamıyla sizin yorumlarınızla oynuyorum arkadaşlar.
Mitrovic.
Hangi taktiği söylerseniz onu uygulamaya çalışıyorum.
Murat.
Söylediğiniz oyuncuları almaya çalışıyorum.
Vederson.
Söylediğiniz oynama şekilleriyle yapmaya çalışıyorum falan. Birazcık da kendime göre ayarlıyorum haliyle. Tabii ki de Mersin İdman Yurdu şu anda top çeviriyor. Sakin ol.
Maçın sertlik dozu artmaya başladı.
Hayır. Ramon Motta sende.
Savunmanın arkasına sarkma düşüncesi.
Ramon Motta hayır. Motta. Abi alsanıza.
Bir vuruş kaleye.
Of. Ya bu Ramon Motta var ya hiç omuz koyamıyor.
Metrelerce geriye ama vuruşundan sonuç gelmiyor.
Lan oğlum şöyle omuzu koy. Adam uçsun gitsin, sen niye koyamıyorsun şu omuzu ya? Acayip gıcık oluyorum şu Ramon Motta'ya. Oyo. Oyo. Olcay. Olcay. Of Allah'ım çalımlara bak. Çok güzel. Olcay koş. Koş koş koş. Daha hızlı daha hızlı daha hızlı.
Aradığı destek bir türlü gelmedi.
Ver hadi. Haydi Cenk. Haydi Cenk.
Savunmayı geçmeye çalışıyorlar.
Depay ortada. Depay ortada.
Offside yok.
Geçmedi. Fuck. Tamam. Olcay. Olcay.
Çarptı şutu kaleye.
Oo! Olcay! Olcay! Müthiş bir gol. Olcay harikasın. Abi harikasın. Müthiş bir plase.
Kaleye baktı anda kalecinin gözlerini bir oyuncu.
Adamsın adam adam.
Enfes bir tekniği var, işte onlardan biri izledik.
Oy. Abi o neydi öyle?
Mükemmel bir gol. Yemede yanında yat golü.
Harika bir gol. Abi harika bir gol.
İzle, izle, bir daha izle. Uzun süre hafızalardan silinmeyecek bir gol attı.
Olcay. Olcay harikasın. Abi ne dokundun Olcay. Adamsın. 2-1. Süper beyler. Güzel. Olcay. Olcay. Top kafanın arkasına çarptı. Oğlum gerizekalı mısın sen? Neyse sen gol attın lan. Dur sana bir şey demeyeceğim. Olcay sen gerizekalı kanadına geçsene.
Son çizgiye doğru iniyor.
Gol yiyorum.
Etkili. Adem omuzun tüm gözler hakemde, ceza sahası içinde düşürüldü.
Ya ben orta yapacak zannettim. Ya ben orta yapacak zannettim. Ya Tolga ne yapıyorsun ya? Ya Tolga ne yapıyorsun ya?
Tekrar eşitlik geliyor maça. Heyecan geliyor daha doğrusu.
Uf Tolga ya. Haydi Depay. Haydi oğlum.
Penaltıdan golü kaçırmadı, affetmedi ve yazdı golü hanesine.
Depay. Of ya. Abi Tolga nasıl kurtaramadı yalnız onu ya. Şu anda gol yiyoruz. Şu anda yiyoruz.
İkili mücadele.
Birisi... Ne?
Bu hareket penaltı olarak görüldü.
Hiçbir şey yok.
Hakem çok da Bu kararı verirken karara itirazlar var ama hakemin umurunda değil.
Hiçbir şey yok. Ben bir şey yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım. Ya bir git ya. Ya kendisini yere bırakmış ya. Of. Al işte. Ya haksızlık var ya.
Penaltı gol kaçırmaz zaten.
Abi insanlık dışı bu hakem ya.
Bu efsane golün ardından hat-trick yaptı.
Aa. Dembaba, Dembaba.
Günün kuşkusuz en çok alkış hak eden oyuncusu.
Dembaba nerede? Dembaba?
Mersin İdman Yurdu bir golle önde sürdürüyorlar mücadeleyi.
Aa doğru, Dembaba oyunda değil ki lan. Ben ne diyorum? Lan dedim adam mı sakatlandı? Aha. Of ya. Oğlum geriye düştük ya.
Sağ oynadı.
Nasıl çevireceğiz biz bu maçı? Kaç lan, kaç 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 kaç.
Cenk.
Ver araya. Adamsın.
Ara pası.
Depay. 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 Sıyrıldı. Depay. Niye kapalı köşeye vurdun? Niye kapalı köşeye vurdun Depay? Diğer köşeye niye vurmadın? Aferin Sosa.
Solda kaldırdı kafasını, kaleye de vurabilir.
Sosa. Adamsın. Sosa. Hadi ah. Ya müdahale. Müdahale.
Adem.
Hakem. Hakem.
Takım halinde çıkıyorlar.
Oha. Ya Sosa var ya, adamsın ya ama çok müdahale vurdu. Ama çok fazla dengesi bozuldu. Of. Hiçbir şey yok. Buna da penaltı verseydi var ya zaten. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi çok sinir bozucu bir şey bu ya.
İlk yarının son düdüğü ve 45 dakikalık ilk sona erdi.
Abi inanırsak çeviririz. İnanırsak çeviririz hadi. Sıkıntı yok şu anda.
Cenk savunmanın arkasına sarkıttı.
Oo yukarısı bomboş. Ver hadi. Haydi Olcay.
Son çizgiye doğru iniyor.
Olcay.
Pas etkili.
Orta. Oha nereye?
İyi orta gol getirir.
Tamam. Cenk gidiyor. Cenk gidiyor. Cenk hayır.
Baktı kaleye şutu.
Hayır. Gole giden pozisyona kafa atmayın. Ver. Depay.
Memphis.
Depay. Hayır. Ops alamadım. Of ya abi.
Adem.
Oha nasıl geçtin sen?
Paslaşarak rakip alana geldiler.
Sen nasıl geçiyorsun? Haydi Pedro. I believe you. I trust you man. Çok güzel be. Yalnız burada benim sayemde aldık topu.
Defans başarılı.
Ben adamın aşağı atacağını tahmin ettim.
Memphis.
Güzel pas haydi. Ya hayır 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 hayır.
Düşüncesi.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sosa.
Uzun bir pas istekli. Özellikle sert geçiyor diyebiliriz.
Sosa ver en yukarı hadi abicim. Adamsın. Adamsın. Müthiş bir pas. Müthiş bir pas. Çüş. Çüş. Ver. Ver. Hayır. Dokun. Dokunsana. Kimsin sen? Depay mıydın sen?
Beşiktaş.
Depay ne yaptın? Çok güzel. Ver. Depay.
Memphis. Offside yok.
Ops. Sıyrıldı.
Kale
Depay. Hayır Olcay. Niye arkana düşüyor top? Ya şu kaleciyi bir geçemiyorum. Defansı bir geçemiyorum. Yeter. Yo. Dembaba. Dembaba.
denemesi başarısız.
Hayır.
Havadan uzattı.
Güzel. Depay haydi oğlum. Artık bir şeyler yapmamız lazım. 2 saattir top onlarda, yeter. Allah'ım Allah'ım, bir bırakır mısınız şu topu? Gol yiyorum.
Savunmayı geçmeye çalışıyorlar.
Dakika 81.
Önü boş.
Yok artık.
Bir şut daha.
Yok artık.
Bir şut daha.
Tolga, Tolga süpersin. Tolga adamın dibisin.
Sousa.
Tolga maç bitmişti sen olmasaydın şimdi. En yukarı.
Öne topu.
Haydi. Haydi Olcay, çok güzel pas. Haydi Olcay. Olcay sıyrılman lazım.
Top taca çıktı. Rodic.
Ya dakika 86, hadi ya, kaybetmememiz lazım. Haydi Depay. Depay ver aşağıya.
Savunmanın arkasına sarkıttı.
Haydi Gökhan Töre lütfen. Gökhan Töre lütfen. Gökhan Töre ver yukarı.
Gol geliyor.
Oraya değil ama olsun. Haydi Hutchinson. Hutchinson. Hutchinson hadi. Hayır.
Yok artık, aynı yerden aynı şut ve yine aynı mutsuz son.
Hutchinson hadi ya.
Çok kötü.
Ne yapıyorsun?
Çok.
Ya ne yapıyorsun ya? Ya abi en güzel içeriye bu kadar güzel giremedik. Ne yapıyorsun sen ya? Son bir pozisyon ver hadi. Hayır, hayır, gidiyorum. Gidiyorum hakem, son bir pozisyon hakem ya. Ya var ya şu Mersin İdman Yurdu çok top çeviriyor ya. Abi o ikinci penaltı penaltı değildi ki ya. Ben bildiğimiz topa alma tuşuna basıyorum. Şu iki tuşa basılı tutuyorum ya. Hakem ne yapıyorsun ya? Uf, neyse Sivas bu sefer kazanamamış. Sivas hayvan gibi kazanıyor. Ama Galatasaray da kazandı, Fener de kazandı. Abi çok kötü. Hala dördüncüyüm ama Galatasaray çok fena fark açtı. Abi 3 puan farkımız vardı sadece ya. Of ya. Aa, aa, dizimi vurdum masaya. Of ya. Kiminle maçtayız bakamadım dur. Güzel. İyi tamam. Kasımpaşa'yla. Of, Kasımpaşa'ya en son 5 tane mi atmıştık biz gerçekte. Tamam. Umarım kimse cezalı durumda değildir. Vodafone Arena'da bu sefer maç. Dem Baba ne yapıyorsun ya? Oy. Arkadaş ya. Dur Oğuzhan'ı Sosa'yla değiştir. Çünkü Oğuzhan'ın kondisyonu yüksek. Hatta Veli'nin de yüksek. Bir dakika o zaman ben Veli ilk 11 ile başlayayım hemen. Veli ile başlayalım. Başka kimi alayım? Aa, Kerim. Kerim'i Demba Ba ile değiştir. Tamam. Kerim'i alırım büyük ihtimalle Töre ya da Olcay'ın yerine. Tamam, sıkıntı yok gibi. Var mı sıkıntı? Bence yok. Hadi. Maçımıza gidelim o halde. Bir dakika, beyaz formayla çıkarsak mahvoluruz. Siyah formayla çıkalım.
Okey. Hadi gelin maçımıza arkadaşlar. İkinci maçımıza hemen başlıyoruz. Bugün günlerden dediğim gibi cumartesi. O video çöp olmasaydı şimdi size bu videoyu pazar yükleyecektim ama bunu da cumartesi yükleyebilirim, bilmiyorum ya.
Beşiktaş kendi seyircisi önünde ve konuk ekip Kasımpaşa.
Ne zaman yüklerim bilmiyorum bu videoyu. Haydi.
Yerlerimizi aldık. Az sonra bu müthiş mücadele başlayacak.
Gündüz maçı, gündüz maçlarından nefret ediyoruz. Depay ile başladım.
Herkese merhaba. Merhabalar.
Depay gidiyor. Ops, orada nasıl sıyrıldım bilmiyorum. Depay gidiyor. Depay gidiyor.
Offside yok.
Depay!
Foto muhabirlerine nişanladı. Daha güzel vuruşlarını çok izledik. O mesafeden zor zaten.
Ya arkadaşım oraya kadar geliyorsun ya. Ya oraya kadar geliyorsun be adam ya. Depay'ın son vuruşları çalışması lazım. Abi Depay'ın antrenmanına şut vereyim ben ya.
Franco destek bekliyor.
Hutchinson ver araya. Çok güzel. Tamam Cenk. Cenk sende o. Aferin. Cenk adamsın. Cenk adamsın. Hayır. Tamam sıkıntı yok. Güzel dokundu Olcay. Verdim pasımı. Veli. Veli güzel döndü. Veli.
Doğrudan
Veli yerden niye vurdun? Tamam hızlı başladık.
Beşiktaş iyi bir şans yakalamıştı ama bu da kaçmaya çalışıyorlar.
Güzeliz. Haydi. Tamam orta.
Offside yok.
Töre. Töre vuramadı. Dönen top.
Ortayı savunma uzaklaştırdı.
Hutchinson. Hutchinson! Ne yaptın abi?
Top yandan dışarıda.
Çok güzel şuttu be. Töre. Töre gidiyor. Töre tek başına. Gökhan Töre. Gökhan Töre çok güzel. Haydi hayır. Olcay. Sesim gitti Olcay. Şu dönen topa niye vurmuyorsunuz?
Uzaklaştırdı topu. Opare.
Of harika bir pas, offside yok gördüm. Töre. Töre. Of of Töre adamsın. Gökhan Töre. Gökhan.
Yine kaçırdı.
Sekti mi?
Yine kaçırdı.
Evet korner.
Çok gol kaçırdılar.
Abi ne geçti Gökhan Töre yalnız. Hadi be. Tamam haydi Depay. Çok yaklaştık.
Memphis çeyrek daireye koydu topu.
Orta. Töre vuramadım.
Savunma başarılı, tehlikeyi uzaklaştırdı.
Ramon Motta. Motta sakin ol.
Top bir o tarafta bir bu tarafta dişe diş bir mücadele oluyor değerli izleyiciler.
Tamam. Of Töre adamsın. Töre adamsın.
Gökhan offside.
Töre gidiyor. Töre verdi pasımı.
Gol pozisyonu.
Veli. Veli.
Attı şutu.
Yeter. Atın artık lan. Oy.
İki takım
Adamsın Depay. Depay adamsın. Depay adamsın. Çok biraz açıyı kaybettim.
biraz hızlı ama yetişemiyor.
Açıyı kaybettim olsun. Orta. Veli. Direkten döndü. Hayır. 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 Hayır.
Çok teknik bir vuruş ve top ağlarda sekişiyor.
Direkten döndü. We fucked up. We fucked up. Kaybedeceğiz maçı. Ben biliyorum olacakları abi. Top bir kere bile direkten dönse her zaman maçı kaybediyorum.
Evet, skor 1-0 ve santra yapıldı.
Bugüne kadar hiçbir zaman kazanamadım. Töre. Beni yanıltın. Lütfen beni yanıltın ya. Kazanalım abi. Direkt top direkten döndü ya. Veli keşke istediğim yere verseydin ama Depay hızlı.
Bir aralık düşüncesi.
Depay hızlı. Depay hızlı. Depay be.
Ve gol!
2'de 2 be. 2'de 2 Depay be. Adamsın ya.
Gol, gol, gol!
Tamam şimdi sevinebilirim.
Nefis bir gol.
Ya gerçekten ama o doğru yani arkadaşlar, ne zaman direğe vursak maçı kaybediyoruz.
Farkı ikiye yükselten gol hem takımı hem de taraftarları rahatlattı.
Gerçekten kaybediyoruz. Olsun tamam. Depay adamın dibisin, çok güzel bir plase. Süperdi. Şu anda geliyorlar. Hiç ya.
Ona yapılan bu hareketi faul olarak değerlendiriyor karşılaşmanın hakemi.
Ya ben topa... Tamam fauldü ama bilerek yapmadım ki ya. Ben topa kaymaya çalıştım. Adam topu öne attı, o takıldı yani. Ben ne yapayım? Ya fauldü de yani. Vurdurtmayın ona. Ona da vurdurtmayın. Yo. Yo. Yo hayır vurdurtmayın.
Bir şut daha.
Adamsınız. Adamın dibisiniz. Defansım adamsınız. Çabuk ver Tolga. Ya Tolga. Bu kadar mı zayıfsın sen ya? Hadi. Geçmedi. Hadi.
Savunmanın arkasına sarkıttı.
Hayır. Yo.
Kalede büyüyor adeta kaleci.
Of. Yakındı. Bu bayağı yakındı. İndir onu. Güzel. Haydi Gökhan Töre. Hayır. Depay koş.
Defans başarılı.
Depay sen koşacaksın hadi. Depay koş. Koş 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 koş.
Top ayağına yapıştı sanki.
Çekil önümden. Çekilsene önümden lan. Babel. Babel sakin ol. Lan Babel ne yapıyorsun?
Fantastik bir çalım rakibe.
Bak ya offside yok mu? Ya gerizekalı lan bu Babel.
Bu arada karar offside.
Lan salak, bir duruyorsun bir gidiyorsun bir duruyorsun bir gidiyorsun, sonra da gidiyorsun offside'deki adama pas veriyorsun. Sen nasıl bir gerizekalısın Babel?
Bittiğini işaret ediyor.
Neyse tamam, ilk yarı bitti, sıkıntı yok şu anda. İyiyiz, güzeliz. Gayet hoş ilerliyor şu anda her şey.
Mücadelenin kaldı orada.
Oyo. Oyo.
Etkili bir atak.
Derdi yok musun?
Offside yok.
Eren dur Eren.
Gol pozisyonu.
Oo Cenk değil Tolga. Defansımın hatası. Vallahi defansım orada topu uzaklaştırmadı.
Gol, gol.
Haydi. Yemeyiz biz, yemeyiz. Sıkıntı yok.
İyi orta.
Dayı ya yeter, ben bu kadar fake atmıyorum. Adamın niye önü bomboş?
Şöyle bir denedi şansı.
Yo.
Bir şut daha.
Cenk değil Tolga. Lütfen bir daha kurtarın yeter.
Gol pozisyonu.
Kurtarın şunu. Yeter be.
Vurdu ve gol! Ve gol! Gol, gol, gol!
Bu defans niye hiçbir şey yapmıyor? Ben hala anlamıyorum ya.
Golü koklayan, hisseden bir oyuncu çok iyi takip etti pozisyon ve golünü yazdı.
Ya ben anlamıyorum abi ya. Depay devam et. Depay devam et. Hayır. Şut niye basmadı?
Maça defansın arkasına arabası.
Depay ver hadi bir kez daha. Haydi. Töre sende o.
Savunmanın arkasına sarkma düşüncesi.
Töre sende. Çok güzelsin Töre.
Kan offside yok.
Ver.
Şöyle bir baktı içeri.
Hayır. Offside mıydı?
Bir hakem geldi bu arada ve evet offside kararı var hakemin.
Offside mı? Gole gidiyorum ben ya. Ya ben gole gidiyorum ya. <laughs> Şaka gibi ya. Abi 2-2 maç. Töre lütfen. Adamsın. O. Aferin. Veli.
Nefis bir çalım.
Veli. Veli hayır. Veli son vuruşu. Güzel yap be adam. Güzel. Hadi ver. Hadi. Cenk. Cenk lütfen.
Paslaşarak rakip alana geldi.
Cenk hayır. Cenk. Geri zekalı. Geri zekalı.
Nefis bir şut ve nefis kaybetti topu.
Demba Ba bile daha hızlı lan. Of Cenk ya. Cenk ya. Ya abi bomboştu orası ya.
Topu kaptırmaya pek niyeti yok ama hemen bastılar.
Al işte.
Gol pozisyonu. Offside yok. Attı ve gol oldu. Gol! Gol, gol, gol!
Ben size dedim o direkten sonra diye.
Son dakikalara girerken fark hala bir gol.
Ya top çevirmeyin lan. Ha adamsın Oğuzhan. Oğuzhan adamın dibisin. Oğuzhan adamın dibisin. Vah hayır. Depay. Depay ne yaptın? Depay ne yaptın? Depay top sende be abi. Depay ömrümü yediniz. Hutchinson. Hutchinson.
Beşiktaş etkili bir hücum yaptı.
What the
Hutchinson.
Ya Hutchinson.
Adem. Offside yok.
Abi yedik ya. Aa tamam.
Hakem saatine baktı ve evet, son düdükle birlikte bir futbol heyecanı daha sona erdi.
Abi ya abi bu kadar ya var ya, o direği Allah top etsin. O direkler olmasaydı var ya. Abi o direkler olmayacaktı ya. O direkler olmayacaktı ya. Nedir bu direklerin laneti ya? Ya vallahi sıkılı. Adamlar 10 puan fark attılar bana ya. Abi şampiyonluk yarışına nasıl gireceğiz biz bu gidişle? Anda Avrupa Ligi maçı. Lan Apoel'de daha az önce daha yeni maç yaptım ben. Neyse bir dahaki bölüm. Uf, umarım bu sefer kodek hatası, benzeri benzeri saçma sapan hatalar olmaz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınıza göre hareket ediyorum. Unutmayın, yorum atın, eleştirin. Abi bunu yapabilirsin, şöyle oynayabilirsin, böyle oynayabilirsin diyebilirsin bana. Harika. <laughs> Bugün böyle bitirelim o halde. Beni izlediğiniz için çok, çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Stop! <laughs>
Çekil.
Hayır.
Enes Allah seni top etsin Enes.
Bu ne?
<laughs> Aşağı düştü.
<laughs>
Uğur yavaş Uğur.
Aynen burada hızlı gidilmez abi.
Aa amanak.
Konteyner var.
Kafa.
Abi düştüm, suya düştüm.
Hayır peki.
Muhammed! Muhammed ne yapıyorsun?
Özür dilerim, pardon. Abi ben de düşüyordum dışarı. Aşağı düşüyordum.
Ya abi.
Sağa kırdım, sana çarptım.
Abi bura tehlikeli ya. Dikkatli gidin ha.
Bu.
Geçtim geçtim.
Muhammed yavaş gel ya.